Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapraklarını dökmüş Dieffenbachia bitkisini gövdesini hiç kesmeden yanlarındaki gözlerden çoğaltmanın kolay bir yöntemini göstereceğim. Birçok arkadaşımız Dieffenbachia bitkisinin yaprakları döküldükten sonra nasıl çoğaltacağını bilmiyor. Aslında çoğaltması çok basit. Şimdiki göstereceğim yöntem ile şu yanlarından, yanlarından çıkan gözlerden çoğaltabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şu yanlarından çıkan böyle şişkin sivilceye benzer e, gözler var. Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle şiş, hafif şişkin gözler var. Sivilceye benzer. Bu gözlerden Dieffenbachia gövdesini hiç kesmeden çok basit bir şekilde çoğaltabilirsiniz. Şimdi şu e, çoğaltacağımız gözü şöyle yüzünü hafif bir bıçak yardımıyla çok hafif şöyle tıraşlar gibi kazıyoruz. Çok da zarar vermeden sadece yüzeyindeki küçük katmanı kavlat, kavlatıyoruz. Çok da zarar vermeyin. Şöyle gördüğünüz gibi çok az bir şey böyle kazıdım. Tıraşladım yüzünü. Bunu bu şekilde yüzünü tıraşlıyorsunuz. Böyle tıraşladıktan sonra şimdi şöyle aloe vera jelini buraya sürüyoruz. Aloe vera jelini buraya sürdükten sonra buranın sürekli nemli kalması için, o gözü uyandırması için, köklenmeye, filizlenmeye teşvik etmek için bu gözün besine ihtiyacı olacak. Çünkü sadece nemli kalması yetmiyor. Bu gözü uyandıracak besine de ihtiyacı olacak. O yüzden şimdi bir besin hazırlayacağım. Şimdi yine aloe vera yapraklarını şöyle küçük küçük doğruyoruz. Daha sonra İçerisine doldurduktan sonra şöyle bir bardak su dolduruyoruz. Ağzını kapatıp daha sonra blenderdan geçirip suyunu alacağız. Şimdi arkadaşlar bunu süzeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi süzdük. Şimdi köklenmeyi teşvik edecek şöyle besin hazırlıyoruz. Hem nemli tutacak hem de köklenmeyi teşvik edecek besine ihtiyacı olacak gözün. Şöyle kokopit, bu da torf arkadaşlar. Torfun içerisine şöyle kokopiti ufalıyoruz. Kokopitin besin değeri yüksektir. Çiçek bakan arkadaşlar bilirler. Şöyle kokopiti içerine ufaladıktan sonra şöyle iyice ufalıyoruz. Toz haline getiriyoruz. Daha sonra şöyle yumurta kabukları, toprağın besin değeri ne kadar yüksek olursa gözün uyanmasını, köklenmesini o kadar teşvik eder. Şöyle bir toprak hazırladık. Besin değeri yüksek. Şimdi hazırladığımız aloe vera suyunu da çok az bir şey, sadece toprak nemli olacak. Böyle çamur olmayacak. Nemli olacak şekilde yeterlidir. Dieffenbachia gövdesindeki gözün nemli kalmasını sağlasın yeter.
Şöyle gördüğünüz gibi sadece nemli oldu. Öyle çamurlaştırmadım. Şimdi bu toprağın besin değeri çok yüksek oldu. Tifenbahya gövdesindeki gözün daha çabuk uyanmasını, daha çabuk köklenmesini teşvik edecek. Toprağımızı da hazırladık. Şimdi şöyle bir poşetin içerisine hazırladığımız topraktan şöyle çok az miktarda alıyoruz. Şöyle gördüğünüz bu kadar yeterlidir. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar yeterlidir. Şimdi üzerine temizlediğimiz gözün üzerine yine aloe vera jelinden sürüyoruz. Şöyle bolca sürdük. Daha sonra hazırladığımız toprağı buraya sarıyoruz. Gözün üzerini iyice kapatacak şekilde toprağını sarıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bunu güzelce bağlayacağız. Hava almayacak şekilde güzelce bağlıyoruz. Hava almayacak şekilde şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu toprak orayı hem nemli tutacak hem de toprakta besin olduğu için e, gözün uyanmasını, köklenmesini teşvik edecek. Vazelin olur mu diye soran arkadaşlar, e, vazelin nemli tutar ama e, köklenmeyi teşvik etmez. Çünkü vazelinin içerisinde köklenmeyi teşvik edecek besin yok. Nemli tutar ama köklendirmez. Yani gözün uyanmasını teşvik etmez. Köklendiği zaman, filizlendiği zaman e, sonucunda sizlere tekrarla paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir ay sonra şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi küçük bir filizlendi. Şöyle hatta poşeti açayım. Daha iyi görün.
Gördüğünüz gibi gövdesini hiç kesmeye gerek yok. Bu gözlerden de çoğaltabilirsiniz bu yöntemle. Şöyle zarar vermeden çıkartalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar filizlenmiş. Gördüğünüz gibi küçük bir göz çıkmış. Yalnız arkadaşlar bu işlemi yaparken sabırlı olmalısınız. Ee, filizlendi mi acaba diye poşeti açarsanız hava alır, e, filizlenmez. O yüzden hiç dokunmuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi filizleniyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bu diğer gözlerden de aynı şekilde filizlendirebilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.